Kripto paraların değeri bireysel ve kurumsal alıcılar ve satıcılar tarafından piyasada belirleniyor. Dolayısıyla piyasadaki fiyatın tahmini yapılırken yatırımcı davranışlarını psikolojik göstergeler bakımından çok iyi okumak gerekir. Kripto paraların fiyat analizi için çoğunlukla teknik göstergelerden yararlanılıyor. Fakat orta ve uzun vade tahminleri için bu psikolojik göstergeler piyasayı belirleyen başka sinyaller de var. Bu sinyalleri mutlaka dikkate almak gerekiyor. Örneğin kripto para üreticisi olan madenci dediğimiz kişilerin koşul ve davranışları, piyasadaki kripto cüzdan adetlerinin hareketliliği, sayısı, piyasa hacim verileri ve kripto para hakkındaki sosyal medya etkileşimleri bile bu sinyaller arasında değerlendirilebilir. Mutlaka dikkate alınması gereken konular. Tabii burada kripto para piyasalarının analizinde ve yatırımında en çok yapılan hatalardan biri çoğunluğu takip etmek ve bilinçsiz davranış sergilemektir. İkinci büyük hata olağanüstü durumları göz ardı etmek ve yaptığımız analizde ısrarcı davranmaktır. Bu olağanüstü koşullara göre analizimizi değiştirmek, yönlendirmek zorunda kalabiliriz. Bunu mutlaka dikkate almalı. Analiz yaptığımız zaman periyodunu ve yatırım yapacağımız tutarı bu analize henüz başlamadan önce belirlemiş olmamız gerekir. Ve daha sonra bir teknik ya da temel analizle yatırıma ya da analize başlamamız gerekir. Kripto para piyasalarında fırsatlar hiçbir zaman bitmez, her zaman olacaktır. Fırsatı kaçırma korkusuyla aşırı alım ya da satım yapmamalı.